Çocuklarda kardiyovaskülersistem muayenesini yapacağız. Yaşın kaçtı?
On altı.
on altı yaşındayız. Biraz er, ergen olup erişkin boyutuna gelmiş bir hastamız var. Ee, şimdi kardiyovaskülersistem muayenesinde e, başlarken diğer sistem muayeneleri gibi e, belli bir sırayla gidiyoruz. İnspeksiyonla başlıyoruz. Daha sonrasında diğer e, tedavi e, uygulamalarımızı yapıyoruz. E, inspeksiyonda dikkat ettiğimiz şeyler neler? Bir, e, büyüme, gelişmeyle ilgili herhangi bir geri kalan parametre, boy ya da kilo gibi geri kalan bir şeyi var mı yok mu ona bakıyoruz. E, neden? Çünkü işte e, siyanotik hastalıklarda daha çok boy ve kilo orantılı olarak geri kalır. E, asiyanotik hastalardan sol sağ şantlı hastalıklardaysa kilo kaybı ön plandadır. Bunları değerlendirmemiz gerekiyor. İkinci değerlendireceğimiz şey rengi. E, renk açısından da nelere bakıyoruz? Bir siyanozu olup olmadığına bakıyoruz. İkincisi de anemisi, solukluğu var mı yok mu diye bakıyoruz. E, siyanozu en iyi gösteren yerler, siyanozu en iyi gösteren yerler kapillerin en yoğun geçtiği yerlerdir. Tırnak yatakları. E, şunu açacağım. Dilini dışarı çıkarabilir misin? Evet. Dilde özellikle e, çok belirgin görülür siyanoz ve konjonktivalarda yine e, siyanoz belirgin olabilir. Bazen bunlara bile bakmaya gerek kalmadan tüm vücut siyanotiktir ve oldukça rahat bir şekilde fark edilebilir. Ee, yine siyanozu olan hastalarda inspeksiyonda başka neye dikkat edebiliriz? Clubbing'i var mı yok mu diye bakabiliriz. Parmaklarında, e, tırnak yataklarında özellikle belirginleşme, hipertrofi olur ve şu hareketi yapamaz. Şöyle yapsana, baş parmağını şu şekilde birbirine değdir. Arada bir boşluk olduğunu gösterebiliyor musun? Bir boşluk var arada. Bu boşluk siyanotik hastalarda clubbing oluştuğunda görülmez. Muayenesi de bu şekilde yapılır. Ee, başka yine göğüste herhangi bir deformite var mı yok mu diye bakarız. Bu deformiteler daha çok pectus carinatum şeklinde göğsün dışarıya doğru çıkıklı ya da içeriye çökük pectus excavatum şeklinde defektler olabilir. Carinatum bizi kardiyolojik açıdan daha çok e, ilgilendirir. Çünkü kardiyomegalinin bir göstergesi olabilir. E, inspeksiyonda kalp tepe atımının yerini yine görebiliriz. Kalp tepe atımı meme başı hizasında e, yaş büyüdükçe biraz daha alttan ikinci interkostal gibi meme başının alt kısmında, yani beş altıncı interkostal aralıklarla midklaviküler hattın kesişim yerine denk gelir. Ee, daha küçük çocuklarda biraz daha yukarıdadır. Eğer bu e, tepe atımı gözlemlediğimiz vuruş şu an gözlemlenmiyor çok iyi de daha sola ve aşağıya doğru bu taraflara kaymışsa sol ventriküler hipertrofi olabileceğinden bahsedebiliriz.
E, inspeksiyonda başka ne görebiliriz? Hastayı kırk beş derece açıyla yatırdığımızda, şöyle birazcık daha yastığım olmadığı için şu an gösteremiyorum ama şu şekilde bir açıyla e, boyun venöz dolgunluğuna bakabiliriz. Bana bırakabilirsin kendini. Bayağı da ağırmışsın. <laughs> Boyun venöz dolgunluğu olan kişiler sağ ventrikül yetersizliğinde burada e, boynunun orta kısmını aşan bir venöz dolgunluk görülür. Jugüler vende dolgunluk görülür. Bu hastamızda olmadığı için görmüyoruz. E, inspeksiyonda bunlara baktıktan sonra ne yapacağız? Palpasyona geçiyoruz. Palpasyonda e, yine kalp tepe atımının olduğu yeri palpe edebiliriz. Bir baktığımız işlem bu. İkincisi nabızlarını kontrol etmemiz gerekiyor. Nabızları üst ekstremiteden ve alt ekstremiteden mutlaka birer e, lokasyondan bakmamız gerekiyor. Burada neyi palpe ediyoruz? E, bileğin dış kısmında radyal nabzı bakıyoruz. İki işaret ve orta parmakla hissedebiliyoruz. E, aç kolunu şöyle rahat bir şekilde. E, medial kısımda, kübital fossada medial kısımda e, brachialis e, nabzını alabiliyoruz. E, karotis nabzını almak için şuradan göstereyim. Şurada sternocleidomastoid kasının ön tarafından karotisi hissedebiliriz. E, femoral nabız kasık bölgesinden femoral nabzı alıyoruz. E, obezlerde biraz bunu almak sıkıntılı olabiliyor. O zaman ne yapıyoruz? E, ayakkabını çıkarabilir miyiz?
Tabii. Hı.
Hadi sen çıkar. Evet. O yeterli. Bir tanesi yeterli. Neydi buradaki nabzımız? Dorsalis pedis, değil mi? Bunu nereden alıyoruz? İşaret e, ilk iki parmağın, ayağın ilk iki parmağın arasından geçer bu. Tam e, şuradaki tüberositenin üzerinden e, nabzı çok rahat bir şekilde hissediyoruz. Buradan da alamadık. Ne yapıyoruz? Nereye geçiyoruz? Söyleyin bakalım.
Tibialis posterior.
Aynen öyle. Tibialis posterior medial malleolunun hemen arka tarafından hissedebiliriz. Demek ki ne yapacağız? Üstten ve alttan. Genellikle bu da hastanın yanında durduğunuz için en yakın olan size radyal ve femoraldir. İkisini birlikte nabzı e, hem birbiriyle uyumu açısından hem de şiddeti açısından değerlendiriyoruz. Birbirleriyle aynı şiddette olması gerekiyor. Yani güçlerinin, e, vurunun o gücünün aynı olması gerekiyor. Eğer alt tarafta daha hafif, daha cansız bir nabız alıyorsak, üstte ise oldukça kuvvetli bir nabız alıyorsak ne düşünürüz arkadaşlar?
Aort koarktasyonu.
Aort koarktasyonu olabilir diye düşünüyoruz. Böyle bir hastada ne yapacağız? Mutlaka üst ve alt ekstremiteden tansiyon bakmamız gerekiyor.
E, palpasyonda bir diğer baktığımız şey aslında tril. Ama tril oskültasyondan sonra yapıyoruz. Tril nedir? Tril üfürümün e, işte darlık olsun, yetmezlik olsun, bir türbülan akımın olduğu yerde o titreşimin e, ses olarak duyduğumuz şekline üfürüm diyoruz. Palpe ettiğimiz haline de tril diyoruz. E, o yüzden öncelikle üfürümü bir yerde bir odakta duyup ona göre onu karşılaştırıp e, tril alıp almayacağımıza bakmamız gerekiyor. Odaklarımız nerelere? Nerelere bakıyoruz? Şimdi sol bir, ikinci interkostal aralık, sternumun hemen sol tarafında burada pulmoner odağımız var. Onun hemen karşı tarafında aynı hayal iz düşümünde aort odağımız var. Yani sağ ikinci interkostal aralık. Hemen bir, iki, üç tane inelim aşağıya. Ee, bu bölgede de mezokardiyak odağımız var. üç, dördüncü hatta beşe de sarkabilen interkostal aralıkta hemen sternumun sol tarafında mezokardiyak odağımız var. Bu bölgeden triküspite ait, mitral kapağa ait ve V S D'lere ait üfürümleri iyi duyarız. Ee, apikal bölgemizde bizim aslında mitral odağımızdır. Yine mitral kapağa ait yetersizlik üfürümleri özellikle bu bölgede e, çok e, belirgin bir şekilde duyulabilir eğer yetersizlik derecesi fazlaysa. Üfürümleri sınıflandırıyoruz. Bir üfürümü anlatırken, tarif ederken, nasıl kendimizden bahsederken isim soyisim gibi anlatıyorsak kendimizi, e, üfürümleri de tariflerken odağını mutlaka söylememiz gerekiyor. Derecesini mutlaka söylememiz gerekiyor. Dereceleri nasıldı? birden altıya kadar. bir bölü altı, iki bölü altı, üç bölü altı, dört bölü altı, beş bölü altı, altı bölü altı şeklinde. Ee, şiddet arttıkça o sayısal değer de artıyor. Tril işin içine eklendiğinde üfürüm artık dördüncü derece olmuştur. Ee, birinci derece üfürüm çok hafif bir şekilde her kulağın duyamayacağı bir üfürümdür. İkinci derece üfürüm iyi dikkatli dinlendiğinde başkaları tarafından da duyulabilen üfürümdür. Üçüncü derece üfürümü çok rahat öğrencilerim olarak sizler de duyabilirsiniz. Dördüncü derece üfürüm aslında şiddet olarak üçüncü derece üfürüm gibi basit duyulur. Ancak ee, elinize koyduğunuzda trille birlikte hissedersiniz. Tril hissettiğiniz zaman üfürüm otomatikman dördüncü derece olur. Beşinci derece üfürümde cilde hafif dokundurduğunuzda bile stetoskopu duyarsınız üfürümü. E, altıncı derece üfürümde ciltten kaldırdığınızda da o aradaki havanın e, türbülansın oluşturduğu titreşimle titreşmesi nedeniyle sesi dışarıdan da duyabilirsiniz. E, oskültasyon da bu şekilde. Bir dinleyelim bakalım hastamızı.
Diyafram kısmıyla dinleriz ama benim diyafram kısmı bozuk. Çan kısmıyla dinleyeceğim. Küçük çocuklarda çan kısmında e, kullanışlı olabiliyor. Odaklarımızı uzun uzun birinci sesi, ikinci sesi, arada olabilecek ek sesleri, üfürümleri e, duyabilecek, anlayabilecek kadar uzunlukta, algılayabilecek kadar uzun süreyle dinliyoruz. Bu hastamız bizim e, romatizmal kardit olabilir diye gönderilen bir hasta olduğu için mitral odağına özellikle ve mezokardiyak odağına iyice dikkat ediyorum. Eğer bu hastada mitral yetersizlik varsa bu odaklarda üfürümünü pansistolik olarak duyabilirim. Evet, üfürüm duymadım. Duymuş olsaydım mesela diyelim ki aort odağında bir üfürüm duymuş olsaydım hemen oraya elimi koyup trili var mı yok mu diye bakacaktım, anlayacaktım. Evet, fizik muayenede bir de e, tansiyon ölçümü var. Onu bu videonun içinde göstermeyeceğim zaten. E, anlatacaklarım bunlar. Var mı sorunuz? Yok. Tamamdır.